Böyle yaparsan bilirsin sen bu işi. Bak savutama, savutama.
Tamam canım, nereden söyleyeceğim, annen istedi bu kadar.
Şimdi yazık nerede?
Kuvvet yatan da var mı?
Hiç görmedim ki İrfan.
Biz de ayranını yapıyoruz.
Ayranlı dediğin nasıl bir şey?
Darununu koyuyoruz. İçine tuz katıyoruz. Ondan sonra biraz yağ koyuyoruz.
Evet.
Biraz da yoğurt suyu koyuyoruz. Sonra onu hamuru suyu kaynatıyoruz. Haşlıyoruz. Haşladıktan sonra unun üstüne döküyoruz. Pişiriyoruz hamuru o suyla.
Hı hı.
Ondan sonra şimdi yapacağız. Arasını soğanlı ayranı soğan koyacağız. Çökelek koyacağız.
Hadi bakalım babaanne.
Hadi bakalım edelim bakalım. Bismillah. Bu çok mu kat acaba?
Bilmem. Ben nereden bileyim babaanne?
Ben bilmem.
Ben bilmem.
Sen bilmiyor musun Zeynep?
Hayır.
Sen köylü kızı değil misin?
Hayır. <laughs>
Olmadı şimdi. Evet.
Babaanne çok yağ yok mu orada?
Ya yok da. Katı mı kaldı acaba? Şeyimiz sıcak biraz. Üy. Yanıyor.
Birinci katı bitti mi?
Birinci katı yaptık, hamuru yaptık.
Hı hı.
Biraz tuz, tuz koyalım değil mi?
Evet.
Tuz koyalım.
Tuzsuz oldu mu olmaz ya.
Zeynep tuzumuz nerede?
Ta bak Zeynep, bak orada yukarıda.
Hı. Biraz yağ. Neyse. Hı. Soğanımızı koyalım.
Evet. Bunlar taze soğan arkadaşlar.
Bunlar taze soğan yaprağı. Biraz az geldi ama. Hülya ablam orada varmış. Oradan toplasak gelsek iyiymiş. Bilmedik.
Yeter yeter ya.
Yeter yeter. Böyle yapalım. Hı.
İyice dağıtalım böyle.
İyice dağıtalım.
Bunu her yerde bilmezler. Genellikle Ege bölgesinde yaparlar bunu.
Yaparlar değil mi?
Hı hı. Abi yapıyorlarsa da ismini belki farklı bir şeyler söylüyorlardır bunun. Bizim burada buna ne diyorlar Hamza?
Adam.
Aynen.
Ayranlı.
Şey, şalgıma mı diyorlar, bazı yerler ne diyorlar, bir şey diyorlar.
Şalgımı.
Şalgım mı diyor, şalgıma mı diyorlar.
Hmm.
Hamza seviyor musun sen bana?
Ne?
Seviyor musun sen bana?
Evet.
Çok güzel oluyor.
Fırınımızı kızdırırız, yakarız çalıyla.
Hı hı. Odun ateşinde.
Odun ateşinde pişiririz.
Ondan sonra afiyetle yeriz nasip olsa.
Akşam yeriz afiyetle. Amcangiller geldi mi? Amcam çok sever zaten.
Evet.
Yok, ben yemez onu.
Şimdi çökeleğini de atıyoruz.
Çökeleğini de atıyoruz.
Çökeleğimiz de kendi ineklerimizin çökeleği.
Efendim anne?
Bazı yere ceviz püner gibi bir şey koyuyorlar. O güzel olur mu bilmem.
Bilmiyorum ki cevizli nasıl olur. Cevizli şey gibi olur ya. Baklava gibi olmaz mı?
Olmaz değil mi? Güzel olmaz.
Bence de baklava gibi böyle tatlı gibi olur.
Güzel olmaz. Aynen. Değişik bir şey olur.
Hı hı. Ama bunun arasına mesela şeyli yapılabilir böyle. Patlıcanlı matlıcanlı böyle patlıcanlı börek gibi yapsan acaba olmaz mı?
Hiç denemedik.
Hiç denemedik değil mi?
Bilmiyoruz. Güzel olur mu olmaz mı? Değil mi?
Evet.
Hamza?
Aslında bir gün denemek lazım.
Tabii tabii. Ayran şeyle ısırgan otundan da oluyor. O da güzel oluyor.
Evet, ısırgan otunda çok güzel oluyor.
Isırgan otundan da güzel oluyor. Isırgan otu olmadığı zaman böyle soğan yaprağından çöküleyle yaparız.
Evet.
Çok katmayacağım ama soğan, soğan az geldi.
<laughs> Herhalde video çekiyorum diye az koyuyor demesinler diye yaptın galiba.
Ya ya. O hemen e, içinin malzemesi az gelecek, güzel olmayacak ya ona.
<laughs> Evet. Ama bol malzemeyle güzel olur ya.
Ha, güzel olacak inşallah. Bir de tuzlu olursa yandık.
<laughs> Evet. Bol bol su içeriz artık.
Aynen.
Katında yaptık şimdi.
Oldu. İkinci katını yaptık.
Üstüne iki, ikinci katın üstüne yoğurt
Üstünü yoğurdulan yağ iş yaptık, sürdük.
sürdük.
Hı hı.
Güzel kızarsın diye.
Şimdi fırını kızdıracağız.
Birazdan fırına koyacağız. Hadi bakalım.
Fırına koyacağız, fırını yakacağız fırını. Keşke bu unu katmasaydık. Hamza böyle soksak. Çok mu kocaman? Çok kocaman. Bunlar açık açmış da ondan kayışarak fırınlayalım. Böyle yapsak da. Böyle şey yapsak, böyle koysak olur mu ama sen de herhalde. İşine.
Hamza ne yapıyorsun?
Yapmıyor.
<laughs>
Hamza ne yapıyor? İnşallah ateş geçiyor.
Babaanne sen, sana baktı mı?
Bak, batıyor.
Soktum suya. Baba balık yakalamaya çalışıyorduk.
Evet, ayranımız oldu.
Ayranımız oldu.
Oy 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 oy. Şunun güzelliğine bak.
Güzel olmuş değil mi?
Harika gözüküyor bak.
Ben gidiyorum.
İşte tadı da güzeldir inşallah.
İnşallah bakalım birazdan tadarız. <laughs>
Tadarız bakarız. Yağlı mı olmuş acaba?
Yok yok yok. Yağ tuzu yerinde gibi gözüküyor ya bakalım.
Güzel değil mi?
Hı hı.